Sustanon iki yüz elli miligram ampul kullanma talimatı. Ürogenital sistem ve cinsiyet hormonları. Sustanon ampul iki yüz elli miligram kas içine enjeksiyon ile uygulanır. Etkin madde. Her bir mililitre yağlı solüsyon testosteron esterleri içerir. Testosteron propiyonat otuz miligram. Testosteron fenilpropiyonat altmış miligram. Testosteron izokaprot altmış miligram. Testosteron dekanoat yüz miligram. Yardımcı maddeler. Enjeksiyonluk solüsyon zeytinyağı ve benzil alkol içerir. Birinci Sustanon nedir ve ne için kullanılır? Sustanon enjeksiyonluk solüsyon berrak, karton kutuda bir mililitrelik bir amber renkli cam ampuldür. Sustanon'un etkin maddesi vücutta testosterona dönüşür. Testosteron testislerde, erkeklerde yumurtalıklarda üretilen ve normal büyüme, gelişme ve erkek cinsiyet organları ile ikincil erkek cinsiyet özelliklerinin gelişimi için gerekli olan doğal erkeklik hormonudur. Vücut kılları, kemik ve kas gelişimi için gerekli olup kırmızı kan hücrelerinin üretimini uyarır. Sesin kalınlaşmasını sağlar. Testosteron içeren ürünler doğal testosteronu düşük ya da olmayan kişilerde, hipogonadizm adı verilen durum, testosteronun yerine konması için kullanılır. İkinci Sustanon'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Sustanon'u aşağıdaki durumlarda kullanmayınız. Prostat ya da meme kanseriniz var ise, daha önce geçirmiş iseniz ya da prostat veya meme kanseri şüpheniz var ise, ürünün yardımcı maddelerinden birine ya da daha fazlasına karşı aşırı duyarlılığınız varsa, üç yaşından küçüklerde, hamileyseniz veya emziriyorsanız, Sustanon'u aşağıdaki durumlarda dikkatli kullanınız. Testosteron erken cinsel gelişme ve büyüme bozukluğuna neden olabileceğinden erkek çocukların tedavisinde hekim tarafından yakın gözetim gerekir. Prostat bezinin büyümesine yol açabileceğinden yaşlı erkeklerin tedavisinde hekim tarafından yakın izlem gerekir. Ayrıca düzenli aralıklarla kırmızı kan hücrelerinizin oksijen taşıma kapasitesi, hemoglobin, test edilecektir. Çok nadir olarak kırmızı kan hücresi sayısı komplikasyona yol açacak kadar artabilir. Diğer bazı durumlarda da tıbbi muayene gereklidir. Aşağıdaki durumlar söz konusu ise hekiminize söyleyiniz. Kalp hastalığı, böbrek hastalığı, karaciğer hastalığı, kan basıncı yüksekliği, yüksek tansiyon, idrar zorluğu gibi prostat şikayetleri, epilepsi, sara hastalığı, migren, kemik kanseri, uyku apneniz, uyku sırasında nefes almanın geçici olarak durması, varsa testosteron içeren ürünler durumu kötüleştirebilir.
Bu konuda endişeniz varsa hekiminize söyleyiniz. Hekiminiz Sustanon tedavisine başlamadan önce ve ilaç başlandıktan sonra ilk on iki ay, üç ayda bir ve daha sonra yıllık olarak aşağıdaki testlerle sizi izleyecektir. İyi huylu prostat büyümesi ya da saptanmamış prostat kanseri için makattan prostat muayenesi ve kanda P S A, prostat kanseri göstergesi, düzeyi. Kırmızı kan hücreleri artışı için hematokrit ve hemoglobin. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışın. Ayrıca, yaşlıysanız, buluğ çağı öncesinde erkek çocuksanız, uzun süreli tedavi alıyorsanız, kadından erkeğe cinsiyet değiştirmişseniz, ailenizde veya kendinizde meme kanseri, kendinizde rahim kanseri öyküsü mevcutsa, doktorunuzun sizi özel olarak yakından izlemesi gerekecektir. Sustanon'un yiyecek ve içecek ile kullanılması uygulanabilir değildir. Hamilelik. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Hamile iseniz Sustanon kullanmayınız. Sustanon kullanmak zorunda iseniz, hamile kalmamak için gerekli koruyucu önlemleri alınız. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz, hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirme. İlacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emziriyorsanız Sustanon kullanmayınız. Sustanon kullanmak zorunda iseniz emzirmeyiniz. Araç ve makine kullanımı. Bilindiği kadarıyla Sustanon'un uyanıklık ve konsantrasyon üzerinde etkisi yoktur. Sustanon içeriğinde bulunan bazı yardımcı maddeler hakkında önemli bilgiler. Sustanon benzil alkol içerir ve bu nedenle prematüre bebekler, yeni doğanlar ve üç yaşından küçük çocuklara uygulanmaması gerekir. Bebeklerde ve üç yaşına kadar olan çocuklarda toksik zehirlenme ile ilgili zararlı reaksiyonlara ve alerjik aşırı duyarlılık reaksiyonlara sebebiyet verebilir. Uygunsuz kullanım. Androjenlerin sporda performansı artırma, doping amacıyla kötüye kullanımı, suistimali, ciddi sağlık riskleri taşıdığından bu tür kullanımdan kaçınılmalıdır. Diğer ilaçlar ile birlikte kullanımı. Başka hastalıkların tedavisinde kullanılan diğer bazı ilaçlar Sustanon'un etkilerini değiştirebilir ya da Sustanon diğer ilaçların etkisini ve veya kan düzeyini etkileyebilir. Diyabet tedavisi için ya da pıhtılaşmaya karşı ilaç kullanıyor ya da kullanmayı düşünüyorsanız hekiminize söylemelisiniz. Eğer reçeteli ya da reçetesiz herhangi bir ilacı şu anda kullanıyorsanız veya son zamanlarda kullandınız ise lütfen doktorunuza veya eczacınıza bunlar hakkında bilgi veriniz. Üçüncü Sustanon nasıl kullanılır? Uygun kullanım ve doz uygulama sıklığı için talimatlar. Bu ilaç yalnızca bir doktor ya da hemşire tarafından uygulanmalıdır.
İlacın size uygulanacak olan dozuna hastalığınızın durumuna göre hekiminiz karar verecektir. Genellikle üç haftada bir yapılacak bir ml'lik enjeksiyon yeterlidir. Uygulama yolu ve metodu. Enjeksiyonlar kas içine derin enjeksiyon, şırınga şeklinde uygulanmalıdır, kalça, üst bacak ya da üst kola. Değişik yaş grupları. Çocuklarda kullanımı. Sustanon benzil alkol içerir ve bu nedenle prematüre bebekler, yeni doğanlar ve üç yaşından küçük çocuklara uygulanmaması gerekir. Bebeklerde ve üç yaşına kadar olan çocuklarda toksik zehirlenme ile ilgili zararlı reaksiyonlara ve alerjik aşırı duyarlılık reaksiyonlara sebebiyet verebilir. Yaşlılarda kullanımı. Yaşlılarda kullanımı ile ilgili herhangi bir klinik çalışma yapılmamıştır. Özel kullanım durumları. Özel kullanımı yoktur. Eğer Sustanon'un etkisinin çok güçlü, örneğin, erkeklerde cinsel organda sık sertleşmeler ile kendisini gösterebilir veya zayıf olduğuna dair bir izleniminiz var ise doktorunuz veya eczacınız ile konuşunuz. Kullanmanız gerekenden daha fazla Sustanon kullandıysanız, ilacı size deneyimli bir sağlık personeli uygulayacaktır. Sustanon'dan kullanmanız gerekenden fazlasını kullanmışsanız bir doktor veya eczacı ile konuşunuz. Sustanon kullanmayı unutursanız, ilacı size deneyimli bir sağlık personeli uygulayacaktır. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Sustanon ile tedavi sonlandırıldığında oluşabilecek etkiler. Sustanon etkisi, tedavinin kesilmesinden hemen sonra ortadan kalkmaz. Etkileri yavaşça kaybolur. Dördüncü olası yan etkiler nelerdir? Tüm ilaçlar gibi Sustanon'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Aşağıdaki advers, istenmeyen, ters reaksiyonların sıklığı bilinmemektedir. Bu nedenle bu advers, istenmeyen, ters olaylar bilinmiyor, eldeki verilerden hareketle tahmin edilemiyor, sınıfına girmektedir. Genel olarak testosteron tedavisi ile bildirilen yan etkiler. Kaşıntı, akne, sivilce, bulantı, karaciğer fonksiyon testlerinde değişim, kolesterol düzeyinde değişim, lipid metabolizmasında değişim, depresyon, ruhsal çökkünlük, sinirlilik, mizaç bozukluğu, kas ağrısı, miyalji, dokularda sıvı toplanması, bilek ve ayaklarda şişlik, kan basıncı yükselmesi, hipertansiyon, kırmızı kan hücrelerinin sayısında artış, kanınızda oksijen taşıyan hücreler, cinsel istekte artış ya da azalma, peniste uzun ve ağrılı sertleşme, sperm oluşumunun azalması ve bozulması, kadınlaşma, örneğin erkekte meme büyümesiyle kendini belli edebilir.
Prostat büyümesi. Kanda prostat kanseri ile ilişkili bir tetkikte artış, P S A artışı. Henüz saptanmamış küçük prostat kanserinde ilerleme, subklinik prostat kanserinin ilerlemesi. Sustanon'un doğası nedeniyle yan etkiler tedavi kesildikten hemen sonra düzelmez. Genel olarak enjeksiyonluk ilaç